Ha, evin arkasında var.
Allah cezanı, aklım çıktı. Bomba geldi. Gördüm.
Hangi evin arkasında?
Şu, şunun arkasında hemen. Şunun arkasında hemen.
Tamam.
Kerem abi çok açıktan gidiyorsun bak.
Cam. Ben kırdım, ben kırdım.
İçerideler.
Aa, abi onu helal Gizem. Gizem koş. Lan beni kaldırma, kaldırma. Adamları öldür önce.
Bir dakika abi. Nerede adam?
Hemen bir bizim yanımızda, önünde önünde önünde. Helal, kaldır hepimiz.
Önce tamam, önce Kerem abim aldı.
Aynen aynen. Bak adamlar tamamen ölmeden beni kaldırma. Yok yok açıktayım.
Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi dur, hiç hareket etme abi.
Adam arkamızda, arkamızda adam var Gizem.
Gördüm adamları.
Burada da adam var arkamızda.
Kerem abi dikkat et.
Benim olduğum yerde adam var. Benim
Kerem abi solundan.
düştü. Gizem karşımda, karşımda dur. Gizem sıkma. Sık. Ay öldün mü sen? Ya A K oynamayacağım bir daha ya. Biliyor biliyor biliyor. Solunda adam. Ona başkası, ona başkası da sıkıyor.
Açığa çıktı, açığa çıktı.
Ona başkası da sıkıyor.
Üf, tek kitimi de basıyorum şu an.
Sol altında. Pek sağında. Heh. Gördüm. Geliyor, bırak çalışsın, hareket. Arkadaşı var onun. Arkadaşı var.
Yine sağında. Sağında. Gördün ağacın arkasında.
Gördüm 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 gördüm.
Tamam sustum. Çok yedi.
Bombam yok ya.
Dur ona başkası sıkıyor. Ona başkası sıkıyor. Sana da başkası sıkıyor. Yok başkası sıktı onu ya. Yeniden canlandırma kiti var. Ah be az daha kaysın.
Ama sıkıyor ki.
İkinciymiş da.
Azıcık yaklaşıyorum. Aha da gördüm.
Sisin orada.
Yedi iki tane.
Ah be. Aa sağdan biri sıktı. Sağdan bir susturucu yedi.
Biri uzaktan sıkıyor.
Arkadan, sağ arkadan sıkıyor. Ha, gördüm. Şurada.
Kerem abi.
Araba geliyor.
Neredesin?
Önümde, önümde.
Tamam, bayıldı o.
Aa, ben de bayıldım arkadaki adamdan. Koş bana. Sağlı sollu yap. Sağında adam, adam orada. Benim arkama geç. Benim arkama geç. Benim arkama geçer misin? Adam hemen evin orada. Gördüm, biliyorum orada olduğunu.
Beni de düşürdü.
Kendi benim Gizem koş oraya. Koş oraya.
Kerem abi nerede? Yapma bunu ya.
Birini düşürdüm. Adamı gördüm. Lan başka yerde de var.
Tamam, o da gitti.
Öldü mü ikisi de? Tamam.
Seninki de öldü mü?
Ya işte yıl oğlum ben öldü, düşürdüydüm onu.
Yapacağım bir tane de. Sağımdan biri geldi.
Gizem şey Talha'nın sağında bir adam varmış.
Tamam, bayılttım onu.
Şu an bana bakıyor bu. Nerede bu puşt?
Tamam, onu aldım.
Gizem yakınındaymış.
Bayılttım.
Oo, aşağıda bana sıkıyorlar. Tamam biliyorum da saklanmam gerek.
Tamam, gördüm.
Sıkın sıkın.
Tamam, bayıldı.
Tamam güzel.
Yemedi.
Ben şu yukarıdaki öldürebilirsem. Arkadaşı içeri girmiş. Gizem'in bina. Senin binada mı Gizem?
Tamam, o da öldü.
Tamam, bittiler.
Aa, şey geliyor, Toros geliyor.
Araba. Önümüzden.
Tamam, iki kişi gitti. Durdular orada. Durdular orada.
Nerede durdu?
Şuraya girdiler. Tanktan adam indi şurada.
Solumuzdan araba geliyor. Arkamızdan.
Bunlar öldü değil mi bizim indirdiklerimiz?
Aha.
Tamam. Onları da aslında bitirmek lazım.
Tamam, burası iyi. Bitti bitti bunlar.
Şey için diyorum. Hani şahsi mahsi varsa.
Aramızda geliyor geliyor geç. Geldi.
Yok yok, gidiyor gidiyor. Dikkat.
Arkamızda adam var. Adam var hala aynı yerde.
Nerede o adam ya? Aha gördüm.
Şeyde ya, şu mantarın orada.
Sisim var, atıyorum.
At.
Attım da nereye gitti Allah bilir.
Öldü öldü. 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 Gizem'i vuran öldü.
Tamam. Dikkat et, dikkat et.
Hop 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 bana sıkıyorlar. Nereden sıkıyor? Yine evden sıkıyor da. Ha gördüm.
Dikkat et.
İşaretim de evin solunda.
Biri de arkasında.
İki kişiler, iki kişiler aynen.
Kit basıyorum. Bence arabayı alıp gidelim. Gelin gelin.
Hop kal. Ben düştüm, ben düştüm. Benim hayır, benim arkama gel.
Tamam, bir tane daha, bir tane daha attım, bir tane daha attım.
Tam tam arkamda dur. Hemen arabaya binelim.
Ya arabanın tekerini de aldılar.
Tekeri patladı.
Alan da geliyor.
Arabayı mı patlatmaya çalışıyorlar? Koşun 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 koşun.
üç yüz altmış eğil kalk. üç yüz altmış eğil kalk. üç yüz altmış. üç yüz altmış eğil kalk. üç yüz altmış eğil kalk. Kim düştü?
Gizem düştün mü? Gizem düştü.
Atayım oraya sis.
At. Ben birini... Tamam ha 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 dur Gizem burada dur.
Sis attım oraya doğru.
Dur Gizem dur böyle. Bomba geldi lan.
Sis attım sis.
Yok sis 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 tamam. Bekle enerjimi doldurayım mı öyle.
Aslında şunlara darlayabilirdim de alana girsem daha iyi sanki. Alan bombası salladım onlara. Doğru, inşallah gider.
Adam koşuyor. Aynen. Yok yok. Geliyor mu?
Ben al
Şuradaki şuradaki duvara geçebilir miyiz?
şu adamı adamı çekeyim mi duvardaki?
Çek. Hadi.
Çekemedim. Şuradaydı.
Yere mi yattı?
Evet.
Öldü. Öldü tamam.
Öldü mü? Tamam, ben de salladım oraya bomba ama.
Bir tane daha var duvarın arkasında.
Tamam, o zaman şöyle açılıyorum. Tamam, ben onu öldürürüm.
Orada bir kişi daha var.
Tamam tamam, açım güzel. Yapma. Şarjör yapma.
Aha öldürdüler lan onu.
Nerede?
Onu başkası öldürdü. Gel. Kaldır beni. Ya da dur adam var. Var var var. Hemen duvarın arkasında. Karşında. Çalının içinde. Çalının içinde.
Cam basmam lazım.
Ben öldüm öldüm. Ben öldüm.
Tamam.
Geliyor sana geliyor sana. Öldü. Hiç gösterme. Bomba bomba varsa salla. At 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 aynen öyle at.
Yapma bunu.
Hayır kendine attın. Biraz yukarı atacaktın ya. <laughs>